Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yore Gel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada küçücük bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostları da haberdar etmiş oluruz. Önce baştan söyleyeyim merak etmeyin öyle hani yayının başlığını görünce yoksulluk kader midir? Gönül sohbetleri tadında bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmadı burada bundan sonra da olmayacak. Rahat olun. Nabza göre şerbet dağıtılan bir yer değil burası. Hele hele böyle hani din üzerinden falan siyaset kasılan bir yer asla değil. Ona müsaade de etmem hiçbir şekilde. Ama bu soruyu gerçekten sorup cevabını çok net bir şekilde almamız lazım. Çünkü dün biliyorsunuz sabah yayınında konuştuk. Bir gece önce apar topar toplanan ve çok çok ama gerçekten çok teamüllere aykırı, ahlak dışı, hukuk dışı ne derseniz deyin asgari ücret tespit komisyonu açıklamasının ardından şöyle bir beklenti oluşturuldu. Denildi ki işte çarşamba sabah grup toplantısı var Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Türkiye'yi tek başına yöneten kişi de AKP'nin biliyorsunuz genel başkanı. O zaman oradan bir ulufe dağıtılabilir. 500 lira daha ateşlenebilir. Ama paranın olmadığını epeydir konuşuyoruz burada. Ee, yani böyle bir beklentiye girmek çok doğru değil. Ama yine de insanlar beklediler. Hakikaten böyle bir şey olabilir mi? Şunu konuştuk. Dedik ki demokrasi böyle bir şey değil ki ya. Birinin iki dudağının arasından çıkacak bir şeye mahkum olmak değildir demokrasi. Ama oradan da bir şey gelmeyince dün sabah tıpkı konuştuğumuz gibi işte mitingler, örgütlenmeler Türkiye'nin dört bir yanında olması gereken bu zaten kardeşim. Anayasal hakkın bu senin. Hiç korkutmaya çalışanlara takılma bile boşver onları bunların yapılacağı duyurulduktan sonra şöyle bir propaganda başladı biliyorsunuz. Ya bir takım geri zekalılar var ama kusura bakmayın bunu da şişiren bu ülkenin insanları bu, bu tipleri şişiren. Aşı karşıtlığıyla ortaya çıkan bir dangalak var. Önce e, Covid salgınıyla birlikte işte insanlara bir şey olmaz ya Çinlilerle alakalı falan dedi. Yüz binlerce insan öldü. Bu, bu dangalak hala konuşuyor ve bu dangala hala televizyon programlarına, YouTube yayınlarına çıkartan başka dangalaklar var. Onların ağzından dinlediğiniz zaman işte şimdi işi bir yere getiriyorlar. Diyorlar ki ya fakirlik kötü değil ya. Kötü değil yani azıcık aşım, ağrısız başım. Bakın dün Erdoğan da kullandı grup toplantısında. Ama ne için kullandı dikkatinizi çekti mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hareketle Türkiye'deki ana muhalefet partisine bağlı belediyelerin harcamaları üzerinden. Azıcık aşım, ağrısız başım. Öbür dangalağın söylediği şey şu. Bayağı bildiğim fakirlik övgüsü. Yani ne kadar para verirsem ver zaten yetmeyecek bu insanlara diyor. Böyle bir dangalaktan bahsediyoruz ama bu toplum maalesef şişiriyor bu tip insanları. Başka biri çıkıyor. Dün Selçuk Şirin Hoca çok doğru bir paylaşım yaptı sosyal medya üzerinden. Aptal insanları meşhur etmeyin diye. Ama maalesef seviyor bu toplum. Başka yerlerde de doğrusunu isterseniz seviyor. Başka biri çıkıp iktisaden bakın altını çizerek söylüyorum iktisaden. Yani bir bilim dalı olarak zaten. E aslında ücretin asgari ücretin neden daha fazla artırılamayacağını, bunun e sosyal bir mesele yaratacağını falan anlatmaya çalıştı başka bir dangalakta. Bütün bunlar toplum içinde tartışılıyor, tartışılmaya da dikkatinizi şu çekiyor mu, çekmiyor mu? Asıl benim derdim bu. Ya bu ülkede yoksulluk, açlık sadece demokrasiye inanan bir parça sol sosyal demokrat görüşün içinden gelen ve hayata din üzerinden bakmayan insanların meselesi gibi. Hakikaten böyle değil mi? Diğer kitleler için kullanılacak afyon belli. Azıcık daha sabır. Ne için sabır? 2025 2024'ten daha iyi olacak dedi dün Erdoğan konuşmasında. Peki burada referans ne? Eğer referansınız bilimse 2024 verilerine baktığınız zaman öyle demiyor 2025 için. Ama eğer siz elinizi buraya koyup iktisatçı olduğunuzu iddia ederseniz ondan sonra istediğiniz kadar uçabilirsiniz. İşte faiz sebep enflasyon sonuç dersiniz mesela bir ekonomi çöker. Bütün bunların yaşandığı bir ortam. Ama bakın orada karşısında oturan milletvekilleri bir gece önce hiç utanmadan televizyona çıkıp 22.104 liralık asgari ücreti açıklamakla hani övünen çalışma bakanı. Herkes alkışladı bu sözleri. İlginç yani yoksulluk her yere yayıldıktan sonra neden bazıları sadece bunun bir toplumsal mesele olduğunu değil de hani geçici bir durum olduğunu düşünüyor. Burada ortaya çıkan bizim için belirleyici olan hepimizin görebileceği şey çok net bir dini baskı yani din kardeşliği üzerinden anlatılan böyle bir sorun var ama hep beraber sabretmeyiz sabretmemiz gerekiyor bakışı oysa bu doğru değil ki çünkü toplumun içinde bir kesimin böyle bir sabır göstermesine ihtiyaç duymuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tek bir kalem harcamasından kısılmıyor mesela. Tek bir kaleminden hani bugüne kadar kağıt alımında azalttık işte otomobil kullanımında kiralamada konaklamalarda kısıtlamaya gittik duydunuz mu böyle bir şey? Hayır yandaş müteahhitlerin bu ülkede hiç kimsenin inmediği topluma boğazına kadar bir kazık olarak yerleştirilen o havaalanlarının parası ekstra geçişler tıkır tıkır ödenmiyor mu? Otoyollarda köprülerde aynı şeyi görmüyor muyuz biz? Eğer toplumsal bir sorunsa bu toplum olarak bu yükün altına girilmek zorunda. Ama bizdeki durum nasıl biliyor musunuz dışarıdan baktığınız zaman? Bu ülkede yoksulluk her seviyeye yayılıyor ama yoksullukla ilgili sesini çıkartanlar o seviyenin içinde din baskısına inanmayan, dinin dışında durarak toplumsal bir mesele olarak bunu görüp demokrasi içinde buna çözüm yolu arayan insanlar. Kalanları asla böyle bir şey düşünmüyor. Sokakta insanlara uzatılan mikrofona verilen yanıtlara bakın lütfen. Burada bazılarınız çok kızdınız bana biliyorum. Hatta gelen sorular içinde de var. Yarın serbest uçuş dertleşmede konuşuruz. Eğer denk gelirse onlara sıra gelecek olursa. Ya benzin istasyonunda mikrofon uzatıldığında dur bakalım ya daha ne kadar zam gelecek diye gülen insana niye kızıyorsunuz? Onlar çıkışsız diyor. Hayır işte yerleştirilmeye çalışılan hikaye bu. Gül geç. Ya kardeşim bu gülüp geçilecek bir şey değil. Açlık gülüp geçilecek bir şey değil ve sana dayatılan ücret 22104 liralık ücret bir ay çalışma karşılığı alacağım para bu ülkede bırak insanca yaşamayı hani eskilerin çok söylemiyle it bağlasan durmaz denilen bir kulübenin içinde olsan bile etmez sana. Dün kabaca yaptım size hesabını. Günlük 750 liralık bir harcamaya denk geliyor bu. Ve bu sizin ne yemeğinize Yatmayı işte bilmem ne almayı fatura ödemeyi falan saymıyorum bakın. Ne yemenize ne içmenize yeter. Mümkün değil böyle yaşayamazsınız. İsterseniz simitçe hesabı yapın isterseniz bonfile hesabı yapın fark etmez hiçbirinde düzlüğe çıkma şansınız yok o zaman soru şu değil mi neden ya açlık toplumsal ama tepki sadece bölgesel kesimsel neden Burada bize yutturulmaya çalışılan hikaye yaratılan din üzerinden yaratılan baskıyla toplumun sindirilmesi sadece bu insanlar sesini çıkartırken korkuyorlar. Diyarbakır'da bir grup alçak devlet tiyatrosunun etrafını sarıp bir oyunun gösterimden kaldırılmasını istiyor. Ve bakın dünden beri bekliyorum ben devlet tiyatroları genel müdürü ağzını açıp tek cümle kurmadı ya sebep kardeşim bir kurumu kim korur bu kadar açık değil mi? Bir kurumu kim korur en çok? Anayasa Mahkemesi Başkanı'na Zühtü e bu yüzden kızmadık mı biz burada? Yargıta 3. Ceza Dairesi'nin hükmünü daha yukarıda tutup üstüne yetmeyip bir de yerel mahkemeye anayasa mahkemesini çiğnetmediler mi? Ve biz de çıkıp şunu söylemedik mi burada? Ya sen başında olduğun kurumu kollamak zorundasın. Bırak kararlarını falan zaten onlarla hiçbir artık bağ kalmamış hukukun. Ama sen kurumunu kollamak zorundasın demedik mi? E dünden beri siz duydunuz mu? Bir tane bir laf duydunuz mu kardeşim? Kurumunu nasıl koruyacaksın? Niye yapmıyor devlet tiyatroları genel müdürü? Tamer Karadağ'ı bunu. Çünkü iktidarın bundan rahatsız olacağını biliyor. Bu kadar net. Oysa orada korumak zorunda oldu arkadaşları. Meslektaşları her şeyin ötesinde meslektaşları tıpkı bugün açlık konuşurken bu ülkenin tamamının açlıktan kurtulmasını düşünüp ona uygun çare üretmek zorunda olmamız gibi. Yani şunu yapabilmekte mümkün. Kardeşim oy verdiniz. Pek çok insan çıktı zaten ortaya görüyorsunuz. Şimdi sokak röportajlarında konuşuyor. Ellerim kırılaydı keşke. Keşke ama artık çok geç ablacığım. Çok geç. Bu saatten sonra el kol kırmanın kimseye bir faydası yok. Boş ver onu. Eğer görüyorsan yaşanan hikayeyi o zaman tamam. O başka. Ama burada paylaşılacak şey ellerim kırılaydı değil. Bunun demokratik bir hak olduğunun ısrarla tekrarlanması. Sen bana bunu yapamazsın diyebilmek. En çok korktukları hikaye. Bakın Nevşin Mengü'ye dava açıyorlar şimdi. Salih Müslim'le yapılan ve sonradan YouTube kanalından kaldırılan o röportajla ilgili olarak. Röportajla ilgili olarak yani burada istenilen ceza 7,5 yıla kadar bir ceza. Ne olabilir terör örgütü propagandası? Düşün. Terör örgütünün propagandası nasıl yapılabilir? Geçmişte bu ülkede kırmızı karşılanan ve kırmızı karşılandığı zaman Suriye'deki Müslüman birliği üzerinden değerlendirilen insanlar bugün karşımıza bambaşka şekilde terörist olarak çıkartılıyor. O zaman bakın burada toplumları birleştiren değil ayrıştıran bir unsur olarak din kullanıyor Erdoğan. Çok net bir şekilde hem de. Yani ya bendensin derken bendenin en tepedeki çatısını birkaç tane çatı var çünkü biri uçarsa öbürüne sarılıyor. En tepedeki çatısını din üzerinden kuruyor. Ve diyor ki eğer bunu yaparsan yani benim görüşlerimin dışına çıkacak olursan o zaman neredeyse dinden bile çıkarsın. Açlığın dinle bir alakası yok ki. Yani bilinçli olarak tercih etmediyseniz bir budist tapınağına kapanıp ben hem aç kalacağım hem de uzun süre düşüneceğim tefekküre bağlayacağım. Eğer demiyorsanız açlık kader değildir kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi? Diyanet İşleri Başkanı Zart zurt abuk sabuk elinde kılıçla minbere çıkıp fetva vermedi mi bu ülkede? E hadi çık söyle. Çık de ki insanlara. Bak kardeşim ben biliyorum. Bana vahiy oldu. Bana söylendi ya 2025 yılı çiçek lokum gibi geçecek. Hadi söylesene. Niye söyleyemiyor? Çünkü elinde kılıçla minbere çıktığında anlatacaklarıyla bilimin söyledikleri çelişiyor. Ekonomi böyle bir şey değil ama ekonomiyi bile getirip dine bağlarsanız bir süre sonra orta bir süre sonra ortalık böyle safsatadan geçilmiyor. Herkes kafasına göre üfürüyor. İşte bir sürü çapsız çıkıyor. Bunu sosyolojik olarak açıklamaya falan çalışıyor. Başka dangalaklar çıkıyor. Televizyon ekranlarına, YouTube kanallarına. Abuk sabuk car car konuşmasına, konuşmaya başlıyorlar. E bunun sonu yok ki. Sonuçta açlık gerçek. Diğeri teori. Açlık gerçek. Nasıl gerçek hem de biliyor musunuz? Yani bir kimsenin inmediği havalimanına ödenen kişi başına düşen paradan çok daha gerçek bir şey. O afaki hatta bir kalem oyunuyla onu arttırmak ya da azaltmak bile mümkün. Ama açlığı azaltamıyorsunuz. Ertesi sabah okula gidecek çocuğun beslenme çantasına konacak şey açlık. Ya da akşam olduğunda ev halkı toplandığında sağlıkla bu kapı kapanıldı, kapatıldı deyip şükrederken masanın üstüne baktığınızda göreceğiniz şey açlık. Bunun dinle bir alakası yok ki. Oysa ısrarla buradan sıkıştırılmaya çalışılıyor. Dün kürsüden resmen bütün Türkiye ile dalga geçti Erdoğan. Bütün Türkiye ile. Baktı dışarıda size daha önce anlatmıştım ya. O şeref salonunun çıkışında yani grup toplantısından çıkıp dışarı artık giderken arabasına doğru giderken. Ya sorulan soru da kulağının üstüne yattı. Resmen asgari ücret sorusunu duymazdan geldi adam. Resmen niye şunu çok iyi biliyor ki konuşursa konuşur konuşmazsa hiç kimse bir şey yapamaz. Oysa işte siyaset tam burada ayağa kalkıp ortalığı inletmek zorunda. Bu bir hak kardeşim. Bu bir hak. Ne terör, ne asayiş tehdidi, ne anarşi alakası yok. Bu bir hak. Çünkü açlık dediğin şey İdeolojilerin çok üzerine çıkabilen, ideolojileri sarsan, yıkan, hatta dini bakışı değiştirebilen bir şey. Erdoğan'ın en büyük korkusu bu. Aç kitleleri açlığını anlattığın zaman o birilerinin kendisini din üzerinden kandırmasını falan yemiyor çünkü. İnanmıyor ona. Asla dönüp bakmıyor. 5 metelik vermiyor onlara. Şimdi en büyük korkusu bu. Bunun üzerinden anlatıyor. Bunun için Suriye'yi üzerine bina etmeye çalışıp o kahramanlığı çıkarttılar. Bir Selahattin Eyyubi hikayesi yaratmaya çalışıyorlar ortada. Alakası yok. Alakası bile yok uzak yakın. Yani bozacının mutlaka mahkemeye beraberinde götürmek zorunda olduğu şıracı çıkıp diyor ki bu işin arkasında Türkiye var müthiş çalışıyorlar. Aynı adam 3 sene önce Türkiye'ye ağzı alınacak hakaretler etmiş bir adam. Bozacı ile Şıracı şu anda uzaktan sevişiyorlar birbirleriyle. Yan yana gelme ihtimalleri ocağın 25'ine kadar falan yok. Ve göreceksiniz yeni yılda çok hızlı bir ziyaret yaşanabilir Amerika Birleşik Devletleri'ne. Çok hızlı. Çünkü bu gidişat Erdoğan açısından iyi bir gidişat değil. O da görüyor bunu. Yandaş yazarlar, çanakçılar şimdi yazmaya başladılar. Ya Suriye gündemi unutuluyor kardeşim. Aman diyeyim. Oysa bu kahramanlık hikayesinden yalan üretilerek ülkedeki açlığın üzeri kapatılmaya çalışılıyordu. Şimdi şimdi bir şey yok. Cumartesi günü Ankara'da bir miting var. Doğrusu bu doğru tavır bu. O mitinge milyonlar katılmak zorunda. Hangi milyonlar? Asgari ücrette geçinemeyenler. Dindarı, dinsizi, sağcısı, solcusu fark etmez. O CHP'nin mitingi değil. O geçinemeyen insanların mitingi. Sadece bu değil Türkiye'nin dört bir yanında geçinemeyen açlıktan inleyen çocuklarını okula aç yollayan insanlar kendi organizasyonlarını yapıp anlatmalılar bunu. Çünkü bugünün iktidarı tek başına çıkıp kürsüden bu milletle alenen dalga geçiyor ya alenen dalga geçiyor. CHP'li belediyelerin su faturasını anlatıyor adam orada. Ve senden istenen şey de şu sakın sesini çıkartma. Sebep dinden çıkarsın maazallah. Ya böyle din olur mu kardeşim? su faturasının dinle ne alakası var? Açlığın ne alakası var dinle? Sen şöyle bir şey telkin etmiyorsun ki insanlara. İşte deprem oldu, sel felaketi oldu, şu bu elimizdeki kaynaklar kurudu. Bunun için sabretmeniz lazım. Bu ülkenin insanları sen söylemeden de yapıyordu zaten. Seninle hiçbir alakası yok. Hatta sen bozdun o düzeni. Ama kalanıyla ilgili kendi yarattığın yoksulluğa, yoksulluğa insanları ikna etmeye çalışıyorsun. Bu yoksulluğu sen yarattın. Sen 22 senede Türkiye'nin geldiği yer burası. Bu ülkede sen iktidara geldiğinde hatta iktidarın ilk 10 yılında bu ülkede insanlar öğrenci kredileriyle birlikte en azından karınlarını doyurabiliyorlardı. Şimdi aç bile kalamıyorlar. Tıpkı asgari ücretliler gibi ve toplum gözünü dikti bekliyor. En düşük emekli maaşını alan, 12500 lira alan emekli yılbaşından sonra zam alacak mı? Bak teyzeciğim, amcacığım. Senle bu olayın hiçbir alakası yok. Ne verirlerse versinler. Senin kök ücreti denilen, asıl üzerinde konuşulan paran zaten çok düşük olduğu için mesela şöyle söyleyeyim canın sıkılmasın ama sana %50 falan zam verirlerse kök ücreti. O zaman işte senin paran aşağı yukarı buraya denk geliyor zaten. Sen en dipteki maaşa gelebiliyorsun. O arada sen, senin zamla falan alakan yok. Seni hiç tanımıyor. Ve milyonlarca insandan bahsediyoruz biz. Nerede bu insanlar? Bir kısmı işte devlete isyan olarak görüyor bunu. Alakası yok ya. Ya bu isyan falan değil kardeşim. Hakkını istemek. Ben niye açım diye sormak. Sadece bu kadar. Niye ben açım ya? Niye bu ülkede bir takım yağdanlıklar şiştikçe şişiyor? Bizler toplumun geneli niye yoksullukla terbiye edilmeye çalışılıyoruz? Niye? Neden yoksullukla terbiye ediliyoruz biz? Bu bir kader midir? Yayının başında sorduğum soruya geleyim. Şimdi düşünün bakalım bu bir kader miymiş? Ama ikna edilmeye çalışılan şey bu. Yani Allah'ın hikmeti sabret sabret geçecek. Allah'ın hikmetiyle bir alakası yok. Sen yarattın bunu en sık en ağır ve en sert söylenmesi gereken en çok kurulması gereken cümle bu. Bunun Allah'ın hikmetiyle hiçbir alakası yok. Senin cehaletin, yetersizliğin yarattı bunu. Sadece bu kadar. Ekonomiden hiç anlamaman, kadronun olmaması, yapılan düzenlemelerin toplumun geneli için değil de bir grup iktidara yakın insan için yapılıyor olması. Sadece bu kadar. Sadece bu kadar. Yoksa Allah'ın hikmeti, yoksulluk biraz daha sabredin. 2025 daha iyi olacak. 9,5 sene boyunca burada çok duydunuz. Bakın din üzerinden insanları aldatanların elindeki en büyük koz şudur. Hangi dinden olursanız olun. Hepsinde aynı şeyi anlatırlar size. Evet. Yani bu hayatın çok da iyi olmadı. Ama var ya. Bundan bir sonraki hayatın şu anda sana anlatsam uykuların kaçar. O kadar güzel. Dersin ki bir an evvel gebereyim de bitsin bu. Öbürüne başlayalım hemen. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Anlatın etrafınızdaki insanlara. Böyle bir şey yok. Söyledikleri düz yalan. İspatlayabilecekleri tek bir temel gerçeklik yok. Açlık bu ülkede kader falan değil. Dünyanın hiçbir yerinde kader değil. Bu çapsızlık, bu beceriksizlik, bu kadrosuzluk, bu yeteneksizlik. Ve aynı zamanda liyakatsizlik de üstüne oturunca işte ortaya çıkan tablo bu. Yoksulluk, kader falan değildir kardeşim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz ama bakın bugün konuştuğumuz hikaye işte. Bu kaderin niye hepimizin üzerine böyle yığıyorlar, altında ezilmemizi bekliyorlar? O zaman hep birlikte karşı çıkacağız buna. Birimiz, ikimiz, beşimiz, onumuz falan değil. Hep birlikte. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. O zaman, o zaman oturup konuşacağız kardeşim. Vazgeçmeyeceğiz birbirimizden. Ve 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına bekliyorum. Değilseniz yarın biliyorsunuz 2024'ün son serbest uçuş dertleşmesini yapacağız. Aralık ayı serbest uçuşunu yapacağız. Sorularınız gelmeye başladı. Diğerleri için de ünsal@ünsalünlü.com mail adresi üst noktaları elbette yok. Oraya yollarsanız eğer Yarın yayında konuşuruz tartışırız bir saat boyunca Türkiye'nin gündemini hatta bir saat değil bir buçuk saate yaklaşır yarın muhtemelen yıl toparlayacağız çünkü az şey değil ee, o toparlama neticesinde biraz yılın Z raporunu almaya çalışacağız sizlerin de yardımına ihtiyacım var onları konuşuruz yarın sabah saat 9'da ama bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri konuşmak üzere burada olacağım. O yayına da beklerim. Ve tekrar görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.